Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün EZERE marka araç içi süpürgesini deneyeceğiz. Malzeme bu arkadaşlar. Şöyle bir kutuda geliyor. Görüyorsunuz. on altı bin yüz watt diyor. Şöyle. Şöyle. Burada da şu aparatı var. Şurada filtresi var. Şurada şarj aleti var arkadaşlar. Burada da uçları var. Yaklaşık on tane yakın ucu var. Şöyle dökeyim. Uçları görüyorsunuz. Şöyle. Evet. Şimdi ben şunu merak ettim. Şunu deneyeceğim. Şimdi bir takayım süpürgemi. Evet, süpürgemizi taktık arkadaşlar. Bu şekilde görüyorsunuz. Rengi benim çok hoşuma gitti. Şimdi açmak için buraya on off tuşuna, power tuşuna ya da üç saniye basıyoruz arkadaşlar. Bu birinci kademe, şu ikinci kademe, şu üçüncü kademe. Şimdi önce bir birinci kademe bir deneyelim. Birinci kademe böyle çekiyor. Şimdi ikinci kademe. Şimdi üçüncü kademe aldım arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. İnanılmaz güçlü. Şurada üflemesi var. Yani harika üflüyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi şu ucu çıkaracağım. Böyle deneyeceğim. Şimdi direkt üçüncü kademeye alıyorum. Ve böyle çekiyorum arkadaşlar. Evet. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben mükemmel çekiyor. Bakın. Bakın ben önce inanmamıştım bu kadar güçlü olabilir mi diye ama evet, inanılmaz. Kapının dibine bakalım.
Umarım görüyorsunuzdur. Ben önceden yukarıdan aşağı elektrikli süpürge indiriyordum arkadaşlar, kablolu. Ama artık kesinlikle gerek yok. Bu varken bu iş tamamdır. Evet, bu ürünü tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi yani sese bakın ya. Çok güzel. Bir de şimdi üflemesine bakalım. İnanılmaz iyi. Arkadaşlar ürünün çekmesi çok güzel. Üflemesi çok güzel. Bu da Type-C ile aynı şekilde şarj oluyor. beş volt iki amper. Ürün güzel. Modeli de bu. Almak isteyen olursa kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.